Bugün birlikte yani bu böyle bir oyun oynuyorum.
İşim olan üç malzeme gitti ve malzemeler aldı. Tam yetmiş sekiz bin
Aa, ben canavar mıyım şu an?
İstemiyorum. Teslimat
Neyim ben lan? Ben ne oynuyorum şu an arkadaşlar?
şu anda yapılıyor.
Ne oyun lan bu?
Bütün bunları aldığıma inanamıyorum ki dahası da gelecek.
Bir su kamyonu
Ne, bu nasıl oyun böyle? İskelet biz.
bir yük konteyneri var.
Biz iskelet canavarı biz. Bunlar da iskelet.
Kafanıza takmayın. Orada değillermiş gibi.
E bu iskelet değil.
Aradıklarını ben de bilmiyorum. beş saat geçti ve bu yük konteyneri gerçekten de on bin
Bu da satıcıymış.
Pekala, bu muhtemelen işimizi görecek.
Bak bunları söyleyebiliyorum bu şeyleri.
Mümkün.
Lan ne oluyor?
Pilotu diyebilir miyiz? Evet, durumların çünkü yaklaşık altı saat.
Çık. Ben dur ben çıkarayım. Şuradan.
Tabii bizim şeridinde kadar değildi ama bu sistemi
Çık. Lan ne oluyor bu oyunda ya?
Mermileri durdurabilir mi diye bir soru sordum ama hayır dediler.
Çıkıyorum ben bundan.
Ve Blake bunu fark ettiğinde her şeyini ortaya koydu. Sadece gece boyunca çalışmadı.
Allah ne oldu bu oyuna ya?
Bu taraftan Bay Demiryolu travesleri. Güzel güzel, evet. Çok iyi, mükemmel.
Ertesi sabah bile bu bariyer üzerine uğraşmaya devam etti.
Eh.
Baksanıza, adam konteyneri kamyonet ve
Ben niye bu burada?
Bir araya getirildiğini gördüğümde gerçekten çok etkilenmiştim.
Şunun tipine bakın, korkunç.
Burada neler yaptın şimdi?
Önce ön tarafa bir sürü beton yığdım. Bariyerin en yüksek kısmını makineli tüfekleri engellemesi için ayarladım. Çünkü bu şeyler büyük ve korkutucu. Bütün arabaları
Ne yapıyor o zaman bu oyunda?
Ve bu tarafa bakacak olursanız Lamborghini'sinin her şeyin arkasında nasıl saklandığını göreceksiniz.
Evet, bence halinden memnun.
Sence bütün bunlar o mermileri durduracak mı?
Evet, durduracak.
Buna söyleyeceği bir şey olmuyor.
Bence başarılı olma ihtimali yarı yarıya.
Bu bence gayet iyi bir yorum, evet.
Evet, askerler on bin mermi atmadan önce Lamborghini'ye bir bakalım.
Buna aa, söyleyebiliyor musun buna?
Sadece bu Lamborghini için yarışmıyorsun. yüz bin dolar da söz konusu.
Ne oluyor ki buna?
Aynen öyle.
Evet, güzel duruyor.
Bunu sigortayı kontrol edeceğiz. Ve başlayalı kırk dört saat oldu. sekiz on bin mermi.
Ee, ben de burası ne?
Hepsi Blake'in inşa ettiklerine karşı.
Aa bunlar bana mı saldırıyorlar?
Hadi sadece
O sal bakın canım gidiyor. Arkadaşlar canım gidiyor. Kaçmam lazım. Vuruyorum işte ölmüyorlar.
Oh, inanamıyorum.
Aa bu ne lan?
İnanamıyorum. İnanılmaz.
Bu ne lan? Çok az canım. Kaçayım bunlardan. Bunlar kim lan? Mumya mı bunlar?
Blake'in bariyeri paramparça oldu. Onun henüz bilmediği şey ise bu mermilerin Lamborghini'yi paramparça etmek için düşündüğümüz dört aşamada sadece ilki oldu.
Lan.
Ya da bundan sonra geriye kalan ne varsa mı desem.
Burada ne?
Makine
Bu neydi ya? Aa lan elim yansın. Bunlar da iskeletim. O yüzden yanmıyorum.
ya sanki eriyor.
Ne burada çalıyorlar?
Kriketler paramparça. Artık tek bir
Ne yapayım bu oyunda şimdi? Olur.
İnanamıyorum. Hayır.
Bunlar son mermiler.
Al işte öldürdüler beni. Ve sıfır lira.
Bitti mi?
Hadi sene.
Para alabiliyor muyum?
Olmasın. Lütfen bir şey olmasın. Bir şey yok. İşte budur. On bir mermi ve tek bir delik bile yok bebeğim.
Daha falan yok.
Hmm.
Evet.
Hmm. Ne yapsam acaba arkadaşlar? Neyse video sonuna geldik.